Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün yirmi dokuz Mayıs Pazartesi, değil ne pazartesi, Cuma. Lady Gaga'nın albümü çıktı bugün ve sabah dokuzdan e, iki buçuğa kadar edit ve şey yaptım. Birkaç kere yükledim ettim, çok zorlandım. Neyse sonuç olarak yüklendi, kanalda var video. Ama bugün ayrıca karantinadan ilk defa çıkıyorum. yetmiş gün sonra belki de. üç ay oldu yani. Arkadaşım Can aradı. Dedi biz geliyoruz, hani dışarıdayız, arabayla geleceğiz. Sosyal mesafe içerisinde bir görüşelim. Bakalım belki gezmeye gideriz. Bizim burada Kestel'de şey var, şelale var. Oraya gideriz belki. Bakalım bakalım geliyorlar. Dışarı çıkmayı çok özlemişim. İnanın iki dakika konuştum ya, böyle yabancı gibi hissettim kendimi. Uzaylı gibi. <laughs> Bizim burada şelale var demiştim. Oraya geldik. Ee, neden diyeceksiniz bu kadar hani yakınsınız falan diye. Mesafe, sosyal mesafe. Hepimiz evlerdeyiz zaten. Çok korunaklıyız. O yüzden bir problem olacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar inanılmaz gözüküyor. Ya burası böyle değildi. Bakar mısınız? Benim. Arkadaşlar burası normalde çok kalabalık oluyor ama şu anda bomboş, Allah'a şükür. Şimdi fotoğraflar çekinelim, yaşasın artık yeter. üç ay sonra fotoğraf çekineceğim. Yağmur başladı. Dışarı çıkmayı çok özlemişim. Bir de biz e, Saitabat'a gelince bir sürü fotoğraf çekindik. Buradan da şey oldu, kına oldu burası. Neyse sonuç olarak bayıldım. Özlemişim dışarı çıkmayı. Arkadaşlar şu anda dönüyoruz. Yağmura yakalandık ama şu an asla yağmur yağmıyor. Neyse.
Şansımız.
Gezdik, fotoğraf falan çekindik. Ee, Can var burada, İlayda var. Sağ olsunlar kabin ekibi, pilot kabin ekibi. Can neler yapıyorsun? Anlat bakalım. Karantinada neler yaptın?
Valla neler yapıyorum? Evdeyiz. Ee, kitap, film, dizi, müzik, yemek bunlar.
Dizi önerisi alalım senden.
Ee, Aşk yüz bir önerebilirim. Ee, sonra Dark var. Bunları önerebilirim.
İzledin mi sen?
Evet, bitirdim ya. Sen bana demiş.
Yo, sen?
Evet.
Evet, ben de.
Evet.
Çok güzeldi. Onu önerebilirim. Öyle şu an aklıma onlar geliyor.
Güzel. Sen ne yapıyorsun İlayda?
Ne yapayım? Bütün gün evde yatma harca.
İlayda sus Allah.
Kedisiyle uğraşıyor.
Arkadaşlar biz İlayda ile şeyden tanışıyoruz. Aslında Can'dan tanışıyoruz ama nasıl oldu? İlayda ile aynı okulda okuyormuşuz biz. Biz.
Haberleri.
Ee, ama şey birbirimizi de hiç görmüyorduk. Sonra Can deyince ben fark ettim, görmeye başladım. Okuldan da arkadaşız biz İlayda'yla. Ama maalesef okullarda tatil olduğu için Can da seneye bizim okula gelirse inşallah harika
İnşallah.
<laughs> İnşallah bakalım.
olur her şey. Allahu Ekber.
Biz cehenneme gidiyoruz. Sonra görüşürüz.
<laughs>
Kanala abone olun siz.
Arkadaşlar galiba videonun sonu bu. Kısa bir video oldu ama hani altmış gün sonra ben dışarı çıktım. yetmiş gün sonra. Güzel de eğlendik sağ olsunlar. Öyle yani.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ee, bizi konuk ettiğin için teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Ne demek.
Sağ olun diye. Öyle bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar yağmura yakalandık. Şu an geri dönüyoruz. Ee,
Neler yaptım karantinada üç ay boyunca? Çok güzel bir soru. Evdeyiz. Evde kal Türkiye.
ama dışarıda.
<laughs> Dışarıda ama. Ee, öyle normal kitap, film, dizi, müzik, yemek yaptım filan. İlayda sen?
Önerdiğim bir... Bir dakika ileride geleceğim şimdi. Bir dakika. Niye bozuyorsun? Ben burada koordinatörüm. Ee, önerdiğim bir dizi var mı acaba?
Pose, Aşk yüz bir, ee, her ne boksa.
Hayır.
Ben bunu beğenmedim, bir dakika.
Demek ki şerefsiz insan, şerefsiz insan her şey yapabilir.